Evet, selamlar. Ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bu videoda yine Valorant'la ilgili pek bilinmeyen 11 tane ilginç bilgi ve ipucunu sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz başlayalım ama ondan önce bu videonun sponsoru Opera GX. Opera GX içerisinde oyuncular için birçok farklı özellik barındıran dünyanın ilk oyuncu internet tarayıcısı. Bu tarayıcının en önemli özelliklerinden bir tanesi GX kontrol özelliği. Bu özellik sayesinde tarayıcının işlemci gücünüzden ve RAM'inizden ne kadar kullanmasını istediğinizi limitleyebiliyorsunuz. Örneğin Google Chrome anlık olarak RAM'imin %6'sını kullanırken Opera GX %2,5'unu kullanıyor. Bu özellik sayesinde arkada internet tarayıcısı açıkken oyun oynamak oyununuzun kasmasına sebep olmuyor. Opera GX'in sağladığı bir diğer özellik Twitch'le entegre olması. Bu özellik sayesinde takip ettiğiniz bir yayıncı yayın açtığında direkt olarak bilgi alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Twitch gibi Discord ve Spotify'ınızı da buradan yönetebiliyorsunuz. Bunlarla birlikte tarayıcının görünüşü de istediğiniz gibi özelleştirilebiliyor. Bu arada önceden kullandığınız tarayıcıdaki tüm ayar ve site giriş bilgilerinizi hızlı bir şekilde Opera'ya aktarabilirsiniz. Haberiniz olsun. Son olarak Opera GX mobilde de mevcut. Yani eğer beğenirseniz telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. Öyleyse kendilerine sponsorlukları için çok teşekkürler. İndirme linki açıklamada. Dilerseniz videoya devam edelim. Daha önceden Omen'ın ulti gölgesine Raze'in patlayıcı çantalarının yapıştığından bahsetmiştik. O videoda şu an sağ üstte çıktı zaten. Benzer bir durum Sova için de geçerli. Sova ile oynarken rakip takımdaki Omen'ın ultisini yakınlarınıza kullandığını fark ettiğinizde direkt olarak ateş edip ultisini bozmadan önce ulti gölgesinin üstüne bir keşif oku yapıştırırsanız Omen ultisini bozup normal konumuna döndüğünde bu ok üstüne yapışık kalır. Bu sayede hem Omen'ın konumunu hem de eğer yanındalarsa takım arkadaşlarının haritadaki yerini kolaylıkla ortaya çıkarabilirsiniz. Ascent haritasında Jett karakteriyle oynarken B bölgesindeki kapı kapalıysa ama kapının ardında rakiplerin olduğunu düşünüyorsanız market platformundan bu şekilde atlayıp odunluğun tepesindeki eğimli alana doğru dash yeteneğinizi kullanırsanız odunluk sizin için bir rampa görevi görür ve havaya atılırsınız. Havadayken de iki kere sıçrama yeteneğinizi kullanırsanız normalde kolay kolay çıkamayacağınız kadar yükseğe çıkar ve hem marketin içine hem de orta bölgesine çok güzel bir görüş elde edersiniz. Özellikle ultinizi de açmanız dahilinde bu görüş açısından rakiplerinizi hiç beklemedikleri bir şekilde alt edebilirsiniz. Valorant'ın yayınlanmadan önceki geliştirilme aşamasında birçok ajan şu anki haline pek benzemiyordu. Örneğin oyunun erken taslak çizimlerinde Sova'nın saçı sarı değil kahverengiydi. Aynı zamanda vücut yapısı da şu anki haline göre çok daha cılız olacak şekilde planlanmıştı. O zamanlarda karakterin ismi bile Sova yerine Hunter olarak düşünülmüştü. Breach'in taslak çizimlerinde ise olay çok daha farklı. Erken taslak çizimlerinde Breach'in vücut yapısı şu anki haline çok benzese de aslında karakterin bir maskesinin olacağı planlanmıştı.
Bana kalırsa maskeli hali karakterin tehditkar yapısını çok daha iyi yansıtıyor. Geçelim Killjoy'un taslağına. Killjoy'un konsept çiziminin şu an oyunumuzda olan Killjoy ile hiçbir alakası yok. Karakterin siması şu anki haline benzese de giyimi ve aksesuarları tamamıyla farklı. Raze'in taslağına geçtiğimizde ise bizi yine benzer bir durum karşılıyor. Konsept çizimlerindeki Raze'in yüzü oyunumuzdaki Raze'i andırsa da karakter turuncu saçları ve mor temalı giyimiyle oyundakinden çok daha farklı görünüyor. Aynı zamanda geliştirilme aşamasında ajanımızın ismi Raze yerine Clay olarak planlanmış. Son olarak geçelim Reyna'nın taslağına. Aslında Reyna giyim kuşamıyla oyunumuzdaki halini çokça andırsa da tamamen pembe saçları ve beyaz teniyle oyundakinden biraz daha farklı görünüyor. Aynı zamanda karakterin ismi Reyna değil de Vampire, yani vampir olarak planlanmış. Bunun da sebebi yüksek ihtimalle öldürdüğü rakiplerin canını emebilmesi. Oyunun erken geliştirilme aşamasında farklı görünen tek şey ajanlar değildi. Oyunun erken taslak aşamasında haritaların birçok bölgesi şu ankinden çok daha farklıydı. Örneğin Bind'ın taslak çizimlerinde A bölgesindeki portal çember şeklinde planlanmıştı. Poligon alanının taslak çizimlerinin ise şu anki haliyle alakası bile yok. O zamanlarda poligon haritası zamana karşı yarışıp engelleri geçerken cansız hedef tahtalarını vurduğunuz bir silah parkurunu içeriyordu. Haritanın bir diğer kısmı ise yine cansız hedef tahtalarını vurabileceğiniz bir poligon alanına sahip olacaktı. Bu konsept görsellerin oyunun ne kadar erken aşamasında çizildiğini poligondaki silahlara bakarak da anlayabilirsiniz. Silah modellerinin şu an oyunumuzda bulunan silahlarla uzaktan yakından alakası yok. Ascent'in konsept aşamasına baktığımızda ise haritanın oyunumuzdaki halinin aksine genel olarak daha yeşil olmasını planladıklarını görebiliyoruz. Bind'ın B bölgesinin taslağında ise güzel bir rastlantı söz konusu. Normalde oyuncuların hookah, yani nargile olarak adlandırdığı bu bölge taslak çizimlerinde gerçekten bir nargile salonu olarak planlanmış. Sizce oyun taslaklardaki gibi yayınlansa daha mı iyi olurdu yoksa şu anki halini mi tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Breeze haritası ile birlikte oyunumuza gelen 25N71V isimli oyuncu kartının ismi aslında Breeze haritasının dünya üzerindeki koordinatlarına işaret eder. Dünya haritası üstünden bu koordinatlara baktığımızda ise işaret edilen bölgenin Bermuda Şeytan Üçgeni'nin içerisinde olduğunu görüyoruz. Eğer bilmiyorsanız Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda bulunan gizemli bir şekilde birçok uçağın ve geminin kaza yapıp kaybolduğu bir bölge. Bu da Breeze'de çok sayıda batık ve hasarlı gemi olmasını açıklıyor diye düşünüyorum. Valorant haritalarının gerçek dünyadaki konumlarına verdikleri referanslar burada bitmiyor. Örneğin Ascent haritasının yükleme ekranı görselinin sol üst kısmında bulunan harita koordinatlarını Google Maps'e yazdığımızda haritanın İtalya'nın Venedik şehrinde geçtiğini görebiliyoruz. Oyunda haritanın A bölgesinde bulunan bu büyük yapı ise gerçekten Venedik'te bulunan Santa Maria della Salute Kilisesi'ne bir referans. Bir diğer gerçek dünya referansımız ise Haven haritasından. Haven haritasının yükleme ekranındaki koordinatları Google Maps'e yazdığımızda haritanın Bhutan ülkesinin Thimphu kentinde geçtiğini görüyoruz. Haven'ın B bölgesini içerisinde kapsayan bu büyük yapı ise Thimphu'daki Trashicho Dzong Kalesi'ne bir referans. Tüm bu referanslardan anlaşılıyor ki oyun geliştiricileri haritaları tasarlarken oynanıştan çok daha fazlasına özen gösteriyor. Haven haritasında A bölgesindeki bu radyanit kutularının üstüne çıkmanın tek yolu Haven'dan atlamak değil.
Kutunun en sağına gördüğünüz şekilde yapışıp ortasından geçen çapraz şeridi bir rampa gibi kullanarak yavaş yavaş yukarı doğru yürür ve şu an gördüğünüz çalılar görüş açınıza girecek kadar ilerleyip eğilip zıplar ve zıplamanızın peak noktasında eğilmeyi bırakırsanız kutunun üstüne çıkabilirsiniz. Fakat dikkat! Bu zıplayış son derece kullanışlı olmakla birlikte oyundaki en zor piksel atlayışlarından da bir tanesi. Dolayısıyla özel oyunda uzun uzun sabırla etüt etmenizde fayda var. Phantom ve Spectre silahlarının susturucusuz versiyonları oyun dosyalarının içinde mevcut. Oyun içerisinde bu versiyonları denemek isterseniz poligon alanına girip Spike kurma senaryosunda öldürdüğünüz botların silahlarını yerden alabilirsiniz. Evet, tuhaf şekilde bu botlar susturucusuz Phantom ve Spectre silahlarını kullanıyor. Yalnız şunu da belirteyim, silahların sadece görüntüleri farklı. Elinize alıp denediğinizde seslerinde, tepme oranlarında veya hasar değerlerinde hiçbir farklılık olmadığını görmek mümkün. Ama yine de oyun dosyalarında neden bu silahların susturucusuz versiyonlarının olduğuna ve neden botların bu silahları kullandığına dair hiçbir fikrimiz yok. Kim bilir, belki de oyun geliştiricilerinin bir planı vardır. Icebox'ta Sage karakteriyle oynarken Spike'ı A bölgesindeki kulede tam gördüğünüz pozisyona kurar ve ardından buraya geçip duvarınızı tam olarak ekrandaki şekilde atarsanız rakipler bombayı çözmek için duvarınızın en az 2 bloğunu kırmak zorunda kalacaktır. Bu da özellikle Spike'ın patlamasına az zaman kalmışken rakiplerinizin çözmek uğruna çok daha fazla vakit harcamasına ve potansiyel olarak yetiştiremeyip roundu kaybetmelerine dahi yol açabilir. Size önerimse duvarı bombayı kurar kurmaz değil, kurduktan olabildiğince sonra açmanız olacak. Bu sayede Spike patlayana kadar duvarınızın süresi bitip kendi kendine kırılmayacaktır. Bu ipucuyla rakiplerinizden ağır küfür yiyebilirsiniz, dikkatli olun. Ascent haritasında Molotov yeteneği olan herhangi bir ajanla A Heaven bölgesinin altındaki bu konuma gelip karakterlerin Molotov yeteneğini bu iki kutunun arasına sıkıştırarak atarsanız kendinizi hiç göstermek zorunda kalmadan Heaven bölgesinin üst kısmını direkt olarak yakabilirsiniz. Bu ipucu Phoenix'in alev topu, Brimstone'un molotofu, Killjoy'un sarmal bombası ve Viper'ın zehri için geçerli. Reyna karakteriyle oynarken Kayo olduğunuz bölgeye susturucu bıçağını attığında eğer yakınlarda bir rakip öldürdüyseniz bıçak tam patlayacakken E yeteneğinizi kullanmanız dahilinde bıçağın susturma özelliğinden etkilenmezsiniz. Evet, maddelerimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Öyleyse sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.